Evet arkadaşlar. Bugün güzel bir oyun oynuyoruz. Oyunumuzda kamyonumuz, bakın buradaki kamyonumuz, işte kepçemiz geliyor arkadaşlar.
Dur, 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 dur. Baba, hayır, oraya çukur kazmıştım.
Ha çukur, ha nereye kazdın çukur, görmedim.
Buraya kazdım.
Ha tamam, evet.
Şimdi bundaki
Kim kazdı çukur peki? Kepçe mi, kamyon mu?
ben kazdım.
Neyle kazdın?
Hiçbir şey öyle ki elimle.
Evet arkadaşlar, şimdi kamyonumuz geldi. Evet, kamyonumuz döktü şu anda.
Bir daha yapmam lazım çukur.
Evet, bir daha yapacak.
Çukur bir daha yapmam lazım senin yüzünden.
Bakalım şimdi kamyonumuzun döktüğü şeylerle şimdi ellerimizle kumda çukurlar yapacağız değil mi?
Çukur bir daha yap. Ah, ah.
Evet arkadaşlar, şimdi bir çukur yapıyoruz. Bakalım. Ne için yapıyoruz biz?
Evet.
Biz ne yapacağız peki bu çukura babacığım?
Şimdi taş koyacağız. Ama önce taş koyacağız.
Evet, taş koyacakmışız arkadaşlar çukurlara.
Önce taş koyacağız.
Evet, çukurlara taş koyuyoruz değil mi?
Şuraya taş koyduk önce.
Hı hı.
Çünkü bu yol çalışması.
Ha, yol çalışması mı bu?
Yolu kazdılar.
Hmm, evet arkadaşlar, yolu kazmışlar. Kamyon ve greyder.
Al,
Şimdi ne yapacağız?
alalım.
Evet.
Şimdi kum geliyor.
Evet arkadaşlar.
Kum gelecek şimdi.
Şimdi gene kum gelecek arkadaşlar. Bakın neyle kumu dolduruyorsun?
Şimdi önce önce bundan.
Evet, önce greyderimiz kumu getiriyor arkadaşlar. Kamyonumuza iyice döktük. Süper oldu. Süper oldu babacığım.
N N N N
Yap bakalım. Hı.
N N N
Evet.
Çok güzel var.
Evet, çok rüzgar var arkadaşlar.
Han sen sen hareket ediyor mu?
Hayır, çünkü benim saçlarım kısa, hareket etmiyor babacığım.
Hı.
Evet, greyderimiz getirdi arkadaşlar. Bak.
Hoppa koyun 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 koyun.
Evet, hepsini koyduk. Şimdi şimdi biraz daha koyacağız.
Şimdi biraz daha koyacağız.
Evet.
Ama bu sefer çok kum alıyoruz.
Evet, çok kum aldı. Bakayım, çok ne kadar aldı bakayım. Oo, çok almış gerçekten.
Hoppa.
Evet.
Dedik.
Evet arkadaşlar, yükledik ve greyderimize doldurduk iyice.
Koy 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 koy.
Evet.
Dur, elimi çırpmam lazım.
Elini çırp bakalım. Greyder öyle kalsın. Evet.
Şimdi koy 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 koy.
Evet, iyice koyduk arkadaşlar.
Şimdi bunu da götüreceğiz.
Şimdi geliyor. O ne yapıyor babacığım?
Bu, bunun, bununla da şey yapıyor. Bunu da yapıyor.
Oh, ne kadar güzel topladın öyle babişkom. Hmm. Kalıp şeklinde arkadaşlar.
Dök dök dök.
Bakın o da döktü. Kamyonumuz ağzına kadar doldu. Şimdi ne yapacak kamyon?
Evet, kamyonumuz şimdi ne yapacak babacığım? Evet arkadaşlar, şimdi kamyonumuzun ne yapacağını göreceğiz hep birlikte. Ne yapıyor kamyon? Kamyona bir delik mi açtın? Kamyonun içindeki toprağa çukur yaptı Aras. Hadi kamyon yapacağını yapsın babacığım, ne yapacak şimdi?
Şimdi bunu aç.
Evet.
Şimdi, şimdi bu gidiyor.
Kamyonumuzu süreceğiz mi? Gitsin bakalım.
Şimdi bu gidiyor.
Sür bakalım, toprakta sürülüyor mu? Evet, kamyonumuz geliyor arkadaşlar.
Tıt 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 tıt.
Geldi. Evet. Yine doldurdu.
Dökün, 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 dökün.
Evet, hep bütün.
Yolla dökün.
Evet. Yine döktük arkadaşlar. Babacığım peki orayı ne yapacaksın onu merak ettim ben.
Yolu tamamlayacağım.
He.
Ağzına kadar dolduracağım.
Tamam. Evet arkadaşlar, tekrardan gidiyoruz bakalım. Babacığım ne kadar güzel kamyonun var öyle, ne kadar.
Ama kepçemiz buradan her yerden gidebilir.
Bakayım nasıl gidebiliyor?
Kepçe her yerden gidebilir.
Bakayım. Oo, her yere gidiyormuş gerçekten. Oradaki topraklardan alsın biraz da. Orada çok var.
Hoppala.
Evet, oradaki toprakları alıyoruz.
Oy! Bak! Bak!
Oo, ne kadar çok aldım babacığım. Süper.
Bir tane daha da.
Bakın arkadaşlar ne kadar oldu, gördünüz mü?
Dış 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 dış.
Hı.
Dışarıda dışarıda dışarıda. Dışarıda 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 dışarıda. Dışarıda dışarıda dışarıda. Dışarıda dışarıda dışarıda.
Hı. İyice döktük onu.
Dışarıda dışarıda.
Kamyonumuz iyice doluyor arkadaşlar.
Dışarıda dışarıda dışarıda. Dışarıda dışarıda dışarıda.
Evet, kum oyunlarımıza devam ediyoruz.
Dışarıda dışarıda dışarıda.
İnşaat yapacağız kumdan. Yol yapıyor benim oğlum.
Dışarıda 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 dışarıda.
Evet, kamyonumuz geldi yine.
Dışarıda dışarıda dışarıda. Dışarıda dışarıda.
Kamyonumuz yine geldi arkadaşlar.
Şöyle yapalım.
Bakalım ne yapacak.
Biraz açalım. Biraz açalım.
Evet.
Çukuru biraz açtım.
Evet. Çukuru açtık. Evet, greyderimizin yanına gittik yine. Peki babacığım bir tane de burada bir şeyim var. Bu nedir?
O böyle yapabilir. O böyle gidebilir.
Ne yapıyor bu? Nasıl gidebilir? Göster bakayım. Bakayım nasıl gidiyormuş o.
Denize gider.
Deniz neresi olsun?
Denize şimdi bir çukur. Aa, burada çukur var.
Evet, bakayım nasıl oluyor. Dur ben yanına geleyim de bakayım. Evet arkadaşlar, bakın. Bakın nasıl gidiyor. Önden biraz getirir misin? Bir gösterelim arkadaşlara. Şöyle önümüze doğru sür.
Önümüzde mi?
İşte. İşte arkadaşlar bakın.
Şu, şu şey sopaları saklayayım. Heh.
Aha. Sür bakalım.
Bakın o da her yerde gidebiliyor arkadaşlar.
Çarptı.
Gördünüz mü?
Çarptı.
Çarptı mı?
Duvara çarptı.
Oo, bakın arkadaşlar. Bir tane de Lego adam var üstünde ve her yere gidebiliyor.
Dur. Çarptı burada.
Bakın size bunu bir göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Bakın her yere gidebiliyor. Gördünüz mü?
Lego adam inecek.
İnecek mi?
Evet doydu.
Hmm. Lego adam istersen greyder'i sürsün. Ya hadi sürdür bakayım.
Olur.
Lego adam greyder'i de sürebiliyor mu?
Olmaz. Sürmesin, sürmesin ben.
Sürmesin mi? Ne yapsın Lego adam? Lego adam
Şimdi bunu buradan götürecek.
hmm, aldı onu, yolundan çekti değil mi babacığım? He?
Üstünü de ka- kapatıyor.
Evet arkadaşlar, Lego adam ne kadar duyarlı gördünüz mü? Arabasının üstüne, ah, şimdi kepçeye biniyor Lego adama bakın arkadaşlar. Ya bu Lego adamlar ne kadar güzel babacığım, her yere sığabiliyorlar. Evet, şimdi kepçeyi kullanacak, her şeyi kullanabiliyor. Evet. Babacığım bak ne olmuş? Bunun şeyi çıkmış, direksiyonu çıkmış.
Ben yapmıştım onu, niye çıktı?
Hı, bilmem. Bakın greyder'i nasıl sürüyor. Bakın Lego adama.
O sopayı kapatıyor.
Evet, sopayı kapatıyor yoluna çıktığı için arkadaşlar şu anda.
Ha? Şimdi iniyor. Şuradan şimdi indi indi. Merdiveninden indi.
Hı hı. Tekrar şeyine mi gidecek?
Ha.
Jet skisine mi gidecek?
Jesse mi bu?
Aha, evet, onun adı jet ski babacığım.
Aa! Lego adamı kum, kuma gömecek.
Düştü Lego adam. Ha, kuma gömüyoruz. Tamam, göm bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi Lego adamı kuma gömüyor oğlum. Oh, çok iyi geldi dostum. Oy oy, ama suratımı da kapattın ya.
<laughs>
<laughs> Hayır. <laughs> Suratımı kapattın. Babacığım bence onu bulamayız, öyle gömme. Ya sonra bulamazsak Lego adamı. Lego adamı iyice gömdük arkadaşlar. Evet. Allah rahmet eylesin, artık Lego adam yok galiba. Bakalım.
Uuu, çıkamıyor ya.
Hayır, çıkamıyorum. Kurtar Lego adamı. Evet, Lego adamı kurtarıyoruz şu anda arkadaşlar. Bakın nasıl çıkacak. Hop.
Her yerim kirli oldu.
Evet. Oh, süper.
Aa, denize atmam lazım.
Hop. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.